Merhaba çocuklar. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir çocuklar. Bugün hava da güzel. Evet. Bugünkü dersimiz matematik. Konumuz ise saatler. Saatleri geçenlerde öğrenmiştik öğretmenim diyebilirsiniz. Doğru. Biz geçenlerde tam saatleri öğrendik çocuklar. Neydi tam saatler? Hani yelkovan uzun olan ibreydi, kısa olan ibre akrepti. Yelkovan sürekli on ikinin üzerinde olması gerekiyordu tam saatleri söyleyebilmemiz için. Akrep ise hangi sayının üzerindeyse saat oydu değil mi? Şu an saat bir mesela ama yelkovan mutlaka on ikinin üzerinde olacak. Saat iki, saat üç, saat dört, saat beş, saat altı, saat yedi, saat sekiz, saat dokuz, saat on, saat on bir ve saat tam on iki. Çocuklar, bugün ise bugün ise e, gene saatleri öğreneceğiz ama yarım saatleri öğreneceğiz. Şimdi bu ne demektir? Şimdi çocuklar bir saat altmış dakikaydı. Hatırladınız mı? Hani yelkovan on ikinin üzerinden tekrar on ikiden başlayıp böyle tekrar on ikiye gel, gelinceye kadar geçen süreye altmış dakika denir. Evet, altmışın yarısı otuzdur çocuklar. Bakın on ikiden başladı. İlerliyor, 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 ilerliyor. Gördünüz mü? Tam altının üzerine geldiğinde bu yelkovan, bakın bu yelkovan, bu büyük olan yelkovandı. Evet, otuz dakika geçmiş olur. Yani biz otuz geçiyor demeyiz de buçuk deriz. Nasıl? Akrep ise mesela akrebi de nerede olsun akrebe? Akrep on iki ile bu durumda on iki ile birin arasında olur. Henüz daha henüz bakın bire gelmemiş. on iki. Evet, on iki olarak söyleriz. Henüz bire gelmedi. Şu an saat on iki buçuk. on iki buçuk diyebilmemiz için çocuklar mutlaka ve mutlaka şu yelkovan altın üzerinde olması gerekiyor. Bakın tekrar yapalım. Bu yelkovan altın üzerinde olması gerekiyor çocuklar. Ne diyebilmemiz için? Buçuk ifadesini kullanabilmemiz için. Şu an saat on iki buçuk. Evet. Peki şu an saat kaç? Siz söyleyebilir misiniz? Pek anlayamayan, anlayamayan da olabilir. Şu an saat çocuklar bakın bir ile iki arasında iki diyemeyiz. bir, bir buçuk. Evet, şimdi siz söyleyin. iki ile üç arasında yelkovan da altın üzerinde. iki neydi? Hadi. Evet, söylediniz. Aferin size. iki buçuk. Evet. Peki şimdi üç. üç ne? dörde gelmemiş. Yelkovan altın üzerinde üç buçuk. Evet. Peki şimdi beş ile altının arasında henüz altı değil. Yelkovan da altının üzerinde.
Beş buçuk. Evet. Peki şimdi çocuklar bakın şöyle henüz yediye gelmemiş. Yelkovan altının üzerinde. Akrep ise altı ile yedinin arasında altı buçuk. Evet, akrep yedi ile sekizin arasında, sekiz henüz gelmemiş. Evet, yedi deriz. Ama yedi kaç? yedi mi tam saat? Hayır. Yelkovan altının üzerinde olduğu için yedi, yedi altın üzerinde olduğunda ne deniyordu? Olduğu zaman yedi buçuk. Evet. Evet, ilerleyelim. Şöyle mesela şu an on ile on birin arasında akrep saat on ama on kaç? on buçuk. Çünkü yelkovan altının üzerinde olduğu zaman buçuk ifadesini kullanırız. Unutmayın. Evet, şimdi on bir buçuk. Evet, bakın sekiz buçuk. Anladınız mı çocuklar? İstersen şöyle bir daha yapalım. Bakın şu an iki ile üçün arasında üç değil. iki. Yelkovan altın üzerinde olduğu için iki buçuk. Evet çocuklar, bunu anladığınızı düşünüyorum. Çocuklar mutlaka ve mutlaka buçuk ifadesini kullanabilmemiz için şu yelkovanın altının üzerinde olması gerekiyor. Ee, bu küçük olan akrep de hangi sayı aralığındaysa o sayıyı söyleyip buçuk ifadesini kullanacağız. Şu an mesela dört ile beşin arasında değil mi akrep? Evet, beş diyemeyiz. beşin yanına henüz gelmemiş. O zaman dört, yelkovan da altın üzerinde dört buçuk deriz. Evet. Aferin size. Şimdi bununla ilgili küçük bir alıştırma yapalım hemen. Evet çocuklar. Şu an bakın akrep on iki ile birin arasında. Henüz bir olmamış. on iki yelkovan da altın üzerinde. Ne diyoruz buna? Söyleyin. Evet. Evet, söylüyorsunuz. Aferin size. Kaç diyoruz çocuklar? Siz biliyorsunuz bunu. Ne diyoruz? on iki buçuk. Aferin size. on iki buçuk. Evet. Peki şunu çizelim. iki buçuğu yapın diyor. Evet. Akrebi nerede çizeceğiz çocuklar? Evet. iki ile üçün arasında mı yapacağız akrebi? Evet. iki ile üçün arasında doğru. Akrep küçük olur. Peki yelkovan nerede olacak? Bu mutlaka ve mutlaka nerede olması gerekiyor çocuklar? Unutmayalım. Nerede olması gerekiyor? Altının üzerinde olması gerekiyor yelkovanın. Şu an saat iki buçuk. Evet. Peki e, dokuz buçuk olması için nasıl olması gerekiyor çocuklar? Akrebin nerede olması gerekiyor? E, sekiz ile dokuz arasında mı? Hayır. dokuz ile onun arasında olacak. Şöyle.
Çizdik biraz ama. Hı. E, peki yelkovan o da tam neydi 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 buçuk ifadesi olması için mutlaka olmazsa olmaz kuraldır çocuklar. Altının üzerinde yelkovan olması gerekiyor. Şu an saat dokuz buçuk. Evet, buraya bakalım. Burada da üç ile dört arasında akrep var. Saat üç ama üç kaç? Yelkovan da altın üzerinde üç buçuk. Evet, peki burada altı buçuk yapın diyor. Ne olacak çocuklar? Akrep altı ile şöyle yedinin arasında olacak. Yelkovan ise tam altının üzerinde olması gerekiyor çocuklar. Şöyle. Gördünüz mü? Oldu değil mi? Saat altı buçuk. Henüz daha akrep yedinin üzerine gelmemiş. Evet, şu an altı buçuk. Evet, on buçuk gösterin diyor soruda. Evet, akrep onun üzerinde mi olacak? Hayır. on birin üzerinde mi? Hayır. on ile on birin arasında olacak çocuklar. Şöyle yapalım. Peki yelkovan nerede olacak? Hadi siz söyleyin onu da. Evet, neyin üstünde olacak? Mutlaka mutlaka olmazsa olmaz da yarım saatlerde buçuk ifadelerinde ne yapmamız gerekiyor? Yelkovanı, büyük olan ibreyi mutlaka ve mutlaka altının üzerine getirmemiz gerekiyor çocuklar. Unutmayın. Aksi takdirde buçuk ifadesini kullanamayız. Şu an saat on buçuk, altı buçuk, üç buçuk, on iki buçuk, iki buçuk, dokuz buçuk. Buçuk ifadeleri de şu yelkovanlar hep altının üzerinde olmak zorunda. Evet, dersimiz bu kadar çocuklar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.